Evet canlar, hepinize yine ve yeniden merhabalar demek istiyorum. İnşallah yine bir söz üzerine kısa bir okuma yapalım diyorum canlarla beraber. Söz şöyle. Kendi kurallarına göre yaşa. Çünkü başkalarının kuralları seni onlara esir eder. Teslimiyet itaat ile başlar, sonrası ruhuna zulümdür. İnsan olanların kurallara ihtiyacı yoktur. Çünkü empatiyle yaşarlar. Beşerin ise kurallara ihtiyacı vardır. Çünkü empatisiz yaşarlar. Tekrar etmek istiyorum. Kendi kurallarına göre yaşa. Çünkü başkalarının kuralları seni onlara esir eder. Teslimiyet itaat ile başlar, sonrası ruhuna zulümdür. İnsan olanların kurallara ihtiyacı yoktur. Çünkü empatiyle yaşarlar. Beşerin ise kurallara ihtiyacı vardır. Çünkü empatisiz yaşarlar. Şimdi burada söz farklı yerlere gitmesin. Kendi kurallarına göre yaşa demek, kafana estiği gibi nefsinin sana yap dediğini akarak yap manasına değil. Dikkat ederseniz de kurallar demiş. Kendi kuralların demiş. Kendi kural. Kural ne için konulur? Kural.
Aşırılıklardan korunmak için.
Aynen. Kişi kendini bilir zaten.
Veya kendi fikirlerine göre o fikirlerini devam ettirmek üzere koyduğu kaidelerdir.
Şimdi çok kez kendi aramızdan canlarla da imtihan olduk Gülsüm, biliyorsun. Hepimiz biliyoruz. Başkalarının kurallarına göre yaşamak onlara neyi getirdi? Esareti getirdi. Sürekli kurban modunda olmaktan bahsediyorum. Canların kurban modunda kalıp orada bir şekilde egolarını beslemelerinden ve varlık bulmalarından bahsediyorum. Çünkü varlık bulmasalardı orada soluksuz kalıp oradan bir şekilde kurtulmanın bir yolunu ararlardı. Ama maalesef bu şekilde olmuyor. Çünkü başkalarının kuralları ne yapıyormuş insanı? Esir ediyormuş. Burada kendi kuralları derken o zaman kastedilen ne olabilir Gülsüm?
Zaten sözün içinde kendisi söylüyor ya, hani kendi kuralları. Kendin dediğim zaman sadece sen varsın ve senden başka hiç kimse yok.
Çok güzel.
Şimdi o zaman tek akıl, tek ruh, tek öz, tek bilinç diyoruz ya. O zaman her şey o tekin içindeyse, yani o kendideyse, aslında kendi diyoruz ya, o kendideyse o zaman zaten bir başkası olmuyor. Ama siz başkalarının kuralları dediğiniz zaman o zaman bir sen varsın, bir o var, bir öteki var, bir de başkaları var. Yani o kadar çok kişi var ki o zaman kişi olduğunda sen oluyorsun, başkaları oluyor. Senin nefsinle beraber onların nefsi oluyor, onların egoları oluyor, onların istekleri oluyor, arzuları oluyor. Sen o zaman o kendini bırakıyorsun bir kenara. Başkalarının kurallarının içine girdiğin zaman zaten o özden uzaklaşmış oluyorsun.
Karanlık üstüne karanlık resmen.
Uzaklaşınca da otomatikman kölelik başlıyor. İslamiyet'in geliş amacından birisi de neydi? İşte köleliği kaldırmaktı. Yani Araplardaki o cahiliye dönemindeki esareti kaldırmaktı.
Şimdi o esaretin farklı bir boyutunu biz yapmış oluyoruz yani.
Evet. Devamında şey diyor ama teslimiyet itaatle başlar diyor. Sonrası ruhuna zulümdür diyor. Akile burada ne demek istiyor?
<laughs> Bir söz duymuştum bir arkadaşımdan. İtaat var da takat yok demişti.
<laughs> Çok iyi.
Çünkü hani bize hep itaat etme öğretiliyor doğduğumuz günden beri. Hani büyüklerimize itaat edelim. İşte özellikle eski insanlar eşine itaat, kocana, eşine de demezler evet.
Kocana itaat et. Kocana, kocana.
Kocana itaat et, ona itaat et, buna itaat et. Tamam güzel edelim de ama bir de ben varım. Ne bana itaat eden var, ne benim itaat etmeme izin veren var. O zaman nasıl oluyor? Sen itaat ediyorsun, ediyorsun, bir zaman sonra takatın bitiyor. Evet, itaat ediyorsun ama itaat var ama takat kalmıyor.
Takat yok.
Bu aynı aslında Allah'a da itaat etmeyle o kadar çok yanlış yerlerinden itaat ediyorsun ki bu sefer takatın bitiyor. Takat da kalmıyor.
Evet.
Onu da bırakıyorsun, onu da bırakıyorsun. Bir değişik bir şey oluyor. Şimdi aslında herkesin fıtratında yaratıldığı bir kişiliği var. Ben kitap okumayı seviyorum. Bu sevmiyor veya bu başka bir şey seviyor. Ama benim bu kitap okumama, sevmeme, hani karşı taraftan bir saygı gösterilirse, baskı gösterilmezse ben bunu ilerletebiliyorum.
Karşımız baskı.
Ama baskı altına alınca tabii benim bir gün öyle bir gün ya yalana ya yanlışa sevk ediyorum veya baskılanıyor, sen o yönünü bırakıyorsun.
Ama öbür türlü zulüm. Başlıyor zulüm.
Ama bu da senin kendi kişiliğine yaptığın bir zulüm oluyor.
Zulüm. Özüne özüne zulüm. En büyük zulüm olmuş oluyor.
Ha.
Evet.
Birine mesela yardım etmeyi seviyorsun, diğerleri sana yani gereği var enayi misin sen gibi laflarla belki seni o yönden alıyorlar. Hani onun gibi bir şey. Kişiliğimize de fıtratımıza ters olan bir şey. Zaten aslında günümüzdeki kadının fıtratı, erkeğin fıtratı o kadar karışmış bir şekilde ki ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum tabii herkes ne der buna. Kimse fıtratına uygun davranmadığı için her yer yorgun insanla dolu.
Ve mutsuz insanla dolu. En önemlisi de mutsuz insanla dolu.
Ve mutsuz insanla dolu, evet. Yorgun ve mutsuz insanla. İşte itaat var, takat kalmıyor hiçbirisinde.
Ama bir şey söyleyeceğim. Zaten başkalarına itaat ediyorum ya da bir başkasının işte esareti altında olduğun zaman aynı zamanda riyakar oluyorsun. Yani Akil ablanın söylediği gibi münafıklığa giriyor ki hani münafıklar sevilmiyor sonuçta.
Münafık.
Hani ayetlerde de istenmiyor, sevilmiyor.
<laughs> İstenmiyor.
Orada da istenmiyor zaten.
O zaman çünkü münafıklığa sizi ne sebebiyet veriyorsa ondan da uzaklaşmak gerekiyor aslında.
Kesinlikle. Evet Gülsüm. Teslimiyet itaatle başlarmış. Sonrası ruha zulümmüş. Çok güzel açtı Akile onu. Şimdi diğer kısma geçiyoruz. İnsan olanların kurallara ihtiyacı yoktur. Çünkü empatiyle yaşarlar. Beşerin ise kurallara ihtiyacı vardır. Çünkü empatisiz yaşarlar. Çok farklı yerlere götürüyor sözün bu kısmı insanı. Evet.
Şimdi insan olanın kurallara ihtiyacı yoktur. Çünkü bizler beşeriz.
İnsan olmak ayrı bir şey.
Çok güzel.
Yani insan olmak, hani hep siz söylersiniz ya, anda duran ins olmak, o göz bebeği olmak, o gören olmak, o dokunan olmak, o duyan olmak. Şimdi o zaman siz olmuyorsunuz, o oluyor.
Aynen.
O zaman onda kural olur mu?
Ve bir de o karşısında orada burada başkalarını görmüyor ki.
Zaten
Zaten herkes o.
başkaları, aynen.
Öyle bakınca buna uyanan biri için, karşıdaki için bir negatif düşünce, tesir ya da herhangi bir şeyin olma ihtimali var mı? Yok.
Aynen, insan olanların kurallara ihtiyacı yok çünkü empatiyle yaşarlar dediği zaten kendinden ayrı görmüyor ki hiçbir şeyi. Yani sizi kendisinden ayrı görmüyor. İşte alt tabakayı kendisinden ayrı görmüyor. Yok ben elitim demiyor. Şimdi her yerde daim ve kayyum diyoruz ya.
Sadece onu görenin kurala ihtiyacı olur mu? Zaten kural koyacak bir şey yok. Yok ki başka gayrısı. Nasıl bir yanlış olabilir? Nasıl bir çirkin çıkış olabilir? Dolayısıyla kurala ihtiyaç yok. Ama kim için kurala ihtiyaç varmış?
Ama diyor ki beşer modellerin kurallara ihtiyacı vardır.
Evet. <laughs>
Çünkü onlar gerçekten hani işte insanların ve cinlerin çoğunu cehennem için halk ettim diyor. Onların birçoğu ben diyor maalesef.
Bütün mesele bu. Ben diyor.
İşte hani Allah'ın zati sıfatlarına el uzatıyor. İşte Malik benim diyor, Kahhar benim diyor, Cabbar benim diyor.
Şimdi Nurhan'ın örneği şimdi geçerli hale geldi. Niye şimdi kasada bir açık var? O çalışan diye sırf o 10 milyar onun cebinden çıkıyor. Oysa Nurhan çok kendini de orada ateşe atarak belki diyor ki bütün şube onu karşılasın. 10 milyarı bölsün, herkes cebinden çıkıyor. Ama hayır işte bu olmaz Nurhan, hiçbir zaman olmaz. Çünkü cebime benim dokunacaksa, eğer ben bir kişiysem, beşersem vay anam vay yani.
Herkesi karşıma alırım.
Hele cebine.
İnadına herkesi. Hele cebine en önemli yer cep yani. Otomatik ben sallapati olur yani. Senin o güzel kalbin onu üzülüyor bir kişinin cebinden çıkacak diye.
Canına dokun, cebine dokunma.
Hayatta kimse acımaz yani. Hayatta acımaz.
Çünkü beşer olan insanlar gerçekten empati yapamıyorlar diyor yani. O kendini onun yerine koymak. İşte ben senin yerine koyuyorum kendimi de gerçekten çok zor. Hayır efendim, koyduğum falan yok yani.
Koymuyorsun. Nasıl koyuyorsun? Koysan başka türlü davranırsın.
Öyle bir şey yok.
Sadece laf.
Allah yardım etsin, gerçekten zor diyorsun işte Allah yardım etmeyecek. Orada sen yardım edeceksin.
Allah öten değil ki, senden işleyip durursan yardım edeceksin.
Aynen. O yüzden
Kulağına geldiği anda.
Ne yaşıyorsan kendin yaşıyorsun.
ama işte öyle olmuyor konuş.
Aynen efendim.
Şöyle bir şey var.
İyi olsun kötü olsun.
Empati kelimesi bana çok soğuk geliyor. Ki eski insanlar, eski Allah dostları, eski dillerdeki insanlar diğergamlık derlermiş ve diğergamlık lafı bana içime daha çok etkileniyor.
Evet, çok güzel diğergamlık.
Diğergamlık ne demek? Ben varım, diğerimsin sen. Hani biz biriz.
Eşiz, biriz anlamında.
Empati ne demek ya? Adı bile soğuk yani hani.
Diğer yarımmış gibi değil mi?
Tabii
Evet,
Diğer yarım.
diğer yarım.
diğergam öyle.
Hani o bir oluyor, bütün oluyor. Diğergamlık deniliyor ona.
Çok güzel.
Çok güzel bir şey. Yani çoğu kitaplarda, eski kitaplarda diğergam olarak geçer. Ama işte onun diğergamlığın lafını kimse bilmediği için şimdi empati deniliyor. Empati de yerine koyduğunu falan filan düşünüyor da.
Kimse kusura bakmasın, kimseyi kimsenin yerine kendini koymuyor. Yani o kadar basit bir şey değil o.
Ve derdi olan gerçekten şu alemde hakiki, eğer böyle hakiki kendini bulmuşlar dışında o kadar yalnız ki gerçekten.
Tabii ki insanoğlu çok yalnız.
Öyle yalnız ki. İnsanoğlu çok yalnız. Eşim var diyor, çocuğum var diyor, şu var bu var diyor.
Zaten şu modern hayatın içerisinde.
İnan bana o kadar yalnız ve mutsuz ki insanlar. Çok mutsuz.
Modern hayatın en büyük insanlara getirisi yalnızlık ve yalnızlığın getirisi de mutsuzluk. Her şeye sahip aslında şu anki insanlar.
Evet.
En böyle zorda kalan insanların bile, darda ve garip olan insanların bile şu modern hayatın birçok getirilerinden faydalanıyorlar.
En garibanı bile.
Fakat o verilen o duygunun aktarımı, işte bu diğergamlık, onlar o kadar yok oldu, kayboldu ki herkes hanesinde yalnız, kalabalık içinde yalnız.
Hatta evinde çekirdek ailesinin orada yalnız, yine yalnız.
İşte yalnız, yalnız ve yalnızlığın getirisi olarak da mutsuzluğu yaşıyorlar.
Evet. Yine çok güzel bir okuma oldu. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gönlünüze sağlık diyorum. Tüm canları tüm kalbimize çok çok seviyoruz. Selametle kalın inşallah.
Selametle inşallah.
Selametle inşallah.